Türkiye ile Suriye'nin normalleşmesini, görüşmesini kim istemez? Amerika Birleşik Devletleri istemez. İsrail hiç istemez. Almanya istemez. Fransa istemez. İngiltere istemez. Esad'la görüşülür mü? Esad şöyle, Esad böyle. Esad öyle de Muhammed Bin Zayed Kanarya Sevenler Derneği Başkanı mı? on beş Temmuz'un nasıl finansör olduğunu biliyoruz. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, özellikle Suriye-Türkiye görüşme konusunda epey yol kat edildi. Bununla alakalı çok yakında bütün gündemi kapsayacak şekilde iki devletin de en üst düzeyden görüşmeleri başlayacak. Beşar Esad'ın bir takım özellikle hani böyle zorlama, zoraki baskıları vardı. Bu baskılar tabii ki üstten Esad'a yapılan baskılarla, yani Putin'den bahsediyorum, Rusya'nın yaptığı baskılar neticesinde sonuç vermeye başladı. Şu anda Türkiye ile de ılımlı anlamda görüşmeye hazır. Hatta işte Türk askeri e, efendim buradan çıksın vesaire, o şartı dahi yumuşattı Esad. Çıkmasına da gerek yok gibi bir takım efendim söylemler e, geliştirdiği biliniyor. Özellikle Şarkül Avsat e, gazetesinde de, Orta Doğu'da çok önemli bir gazete. Orada da çıkan haberler neticesinde yakın zamanda üst düzeyden görüşme başlayacak. Zaten şu zamana kadar hala söylüyorum, bununla alakalı daha önce de birkaç video çekmiştik. Bu zamana kadar hala üst düzeyden görüşme olmaması hakikaten anlaşılır gibi bir durum değil. Yani anlaşılır bir durum değil. Bakın bunu net söyleyeyim. Neden? E şimdi hep söylüyoruz. Sahada şimdi gerçekler var. Sahada bir takım önemli hususlar var. Saha gerçekliği dediğimiz bir realite var ortada. Nedir bu? Şimdi çok net. Bakın çok net. Türkiye ile Suriye'nin normalleşmesini, görüşmesini, Suriye'nin toprak bütünlüğü çerçevesinde anlaşmaya varılmasını kim istemez? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri istemez. Siz de yazın yorumlara. Unuttuğumuz olabilir. İsrail hiç istemez. Tüm politika, bölgedeki tüm politikalarını erteleyici, dengeleri bozucu bir hamle olur. E, bunun detayına gireceğim birazdan. Efendim e, Almanya istemez, Fransa istemez, İngiltere istemez vesaire işte. Yani diğer cepheler istemiyor. Yunanistan vesaire. O da onlarla zaten aynı cephede. E peki Türkiye ile Suriye'nin normalleşmesini, bu bağlamda bölgede dengelerin özellikle ortak ittifak çerçevesinde Irak'la olduğu gibi devam etmesini kim ister? Şimdi Rusya ister, zaten en başta Rusya istiyor. E, İran istiyor. İran istiyor. Irak istiyor. E, efendim diğer bölge ülkeleri Pakistan vesaire istiyor. Şimdi bunlar istiyor. E şimdi bakıyoruz, isteyenlere bakıyoruz, istemeyenlere bakıyoruz. Aslında her şey ortada.
Yani dolayısıyla ısrarla bakın bizde çok enteresan bir kafa oluşmaya başladı. FETÖ'den beri gelen bir kanlı hücre gibi hala tam anlamıyla bak FETÖ'cü değil ama FETÖ'nün içine soktuğu o Türkiye'de mezhepçi kafayı dağıtamayan insanlar var. Hala bunlar Esad'la görüşülür mü? Esad şöyle, Esad böyle, Esad öyle de Muhammed Bin Zayed Kanarya Sevenler Derneği Başkanı mı? on beş Temmuz'un nasıl finansör olduğunu biliyoruz. Hala da söylüyorum. Kimse reddedemez bunu. Muhammed Dahlan'la olan ilişkilerini biliyorsunuz. Bak Muhammed Dahlan konusunu, bunu gururla söylüyorum. Türkiye'ye tanıtan insanlardan biriyiz. Orta Doğu'nun baronu. Daha kimse tanımıyordu Muhammed Dahlan kim. Filistin davasından beri süre gelen çok çok önemli bir figür. Bunu anlattık. Abu Dhabi'de neler yaptığını, ne yaptığını o dönemde çok anlattık. Hani almadığımız kadar uyarı aldık. Ha anlattık mı? Anlattık ama elhamdülillah. Canlı yayınlarda da. E şimdi gelinen noktada bak korkusuzca bir şeyleri ortaya koymaya çalışıyoruz. Ama yani bizi böyle ilginç bir şeylerle suçluyorlar. Ya ne yapalım şimdi Türkiye, Allah'tan bak hep söylüyorum. Türk devleti bak kırmızı çizgi. Türk devleti Allah'tan bu mezhepçi kafayla aynı görüşte değil. Bak Allah'tan değil. Ha bu neye benziyor biliyor musunuz? Hep söylüyorum. elli dördüncü hükümetin başbakanı Allah rahmet eylesin. Profesör Doktor Necmettin Erbakan Hoca. Erbakan Hoca ben çok severim. Allah rahmet eylesin. Yanında da belli bir dönemde e, olma fırsatı oldu. Yani yanında derken gittiği konferanslarda gidip bizzat dinleme, bizzat tanışma şerefine de ulaştım. Tabii o yaşlılık zamanlarında. E, gerçekten de müthiş bir beyin, müthiş bir zeka. Yani siyasetçiden öte bir isimdi. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. E, milli bir karakterdi her şeyden önce. Erbakan Hoca hep söylerdi. Yani hep anlatırdı böyle konferanslarında. Efendim işte biz başa geldik, hükümet başa geldi. Hemen Amerika Büyükelçisi bize efendim görüşme talebinde bulundu. İşte biz de tamam dedik, randevuyu verdik. Geldiler. İşte ilk görüşmenizi nereye yapmayı düşünüyorsunuz? İşte sakın İran'a yapmayın. İşte İran'a muhakkak hani bizim şöyle İran'la ilişkilerimiz böyle. Türkiye'nin de bu anlamda İran'a e, ilk ziyaretini İran'a yapmasını istemeyiz falan gibi bazı uyarılarda bulundu dedi. Erbakan Hoca anlatıyor bunu. Erbakan Hoca ne yaptı? İlk yaptığı resmi ziyaret İran'a. Amerika ne dediyse tersini yaptı. Amerika bir şey diyorsa zaten tersi kesin doğrudur. Yani bu o yüzden biz milli bir tavırla, devletçi bir tavırla bunları söylüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı da bu görüşte. Zaten söylüyor da. Ama e, Sayın Cumhurbaşkanı'nı ısrarla en yakınındakiler de dahil olmak üzere bir grup var. O da işte kanserli hücrenin devamı gibi bir kısım oradan almış bilgileri, anlayışı, zihniyeti. Cumhurbaşkanı'nı uzak tutuyor görüşmeden. İşte efendim belli bazı kafada istifamlar oluşturmaya çalışıyorlar. Bunları görüyoruz. Bu kişileri görüyoruz. Bu grubu görüyoruz. Ama bu grup nedense Amerika ile görüşmeye davul zurnayla, efendim diğerlerine görüşmeye davul zurnayla, hatta bu gruba kalsa İsrail'le ticareti kesmeyelim diyen grup, İsrail'le ticaret en baştan dahi kesilecekken bunu uzatan grup. Bu grup çok tehlikeli bir grup. Diyeceksiniz ki ya bu grup kim kardeşim, açıkla. Zaten bizim kemik takipçiler çok zeki insanlar. Anlayacaklar kimi bahsettiğimi. O mezhepçi kafa, o mezhepçi grup. Bunun medyada da ayağı var. Sürekli efendim Türkiye'nin aleyhine, hani güya aleyhine olacakmış gibi, lehine olacak davranışları aleyhine olacakmış gibi propaganda yapıyor. Ya bir dakika ya. Şimdi Rusya'da savunma bakanları görüştü Suriye Türkiye. Milli İstihbarat, o zaman Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanıydı Sayın Hakan Fidan. Hakan Fidan görüştü. E, istihbarat başkanları. Zaten istihbari görüşmeler devam ediyordu. E, Dışişleri Bakanları görüştü. Mevlüt Çavuşoğlu'ydu. Yine Rusya'da. E şimdi bir tek Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la e, Rusya Devlet Başkanı e, Beşar Esad kaldı görüşmesi. Şimdi bunlar da görüşürse e, ikisi büyük bir ihtimal Cumhurbaşkanı zaten o dediğim gibi istiyor. Bir mutabakat da hemen imzalanacak. Hemen bir mutabakat. Yani nedir bu? Bölge ittifakı çerçevesinde bir mutabakat. Bu mutabakat çerçevesinde özellikle orada P Y D, Y P G ve diğer terör örgütleri, terör hücreleri buradan temizlenerek Suriye'nin toprak bütünlüğü korulacak ve mümkünse mümkünse öyle olacak. Siyasi bir işbirliğinden ziyade askeri bir işbirliği olacak. İlk etapta bu olacak. Askeri işbirliği, silahlı işbirliği bu anlamda buradaki teröristlerin temizlenmesi için Suriye'nin de bir zahmet, zahmet olacak ama elini taşın altına sokup bu şekilde hem Türkiye'ye kolaylık sağlaması hem de Türkiye ile beraber omuz omuza Rusya da tabii burada e, bu cephede olması ve savaşması. Zaten orada P K K'ya, P Y D, Y P G'ye savaşmak demek otomatikmen Amerika ile savaşmak demek. Amerika'nın oradaki enikleri bunlar. Şimdi bu enikleri, bu Amerika'nın eniklerini, bu Amerika'nın piyonlarını, bu Amerika'nın taşeronlarını bu bölgeden söküp attığınızda ne olacak? Amerika'yı söküp atmış olacaksınız. Yani aslında bir taşla birkaç kuş vuruluyor. İran'da kusura bakmasın bir şekilde zaten İran bunu kabul etti ama İran'da mümkünse bunun kolaylığını sağlamalı. Yani orada İran bunun zorluğunu değil, bu operasyonların kolaylığını sağlamalı. Bu İran için de çok önemli. Ya bölgede İsrail'in böyle avucunu açmış, e, aç efendim böyle canavar gibi bir Siyonizm anlayışı var. Bu canavar Siyonizm ısrarla bu topraklarda Suriye'yi de göze dikmiş durumda. Sadece Golan Tepeleri de değil. Suriye'yi özellikle büyük sözde o büyük İsrail. Bu arada büyük İsrail aslında küçük İsrail'in büyük hayali. Büyük İsrail deniyor ki o da bir istihbarat propagandası, İsrail'i büyük göstermek. Küçük İsrail'in bu büyük planı var yani meşhur. O büyük planını hayata geçirmek için buraları e, Suriye'yi de Suriye'yi de bir şekilde saldırı planları var. O yüzden Suriye ne kadar toprak bütünlüğü sağlanıp e, güçlenirse İsrail o kadar yara alır. İsrail'in buradaki güvendiği müttefikleri o P K K, P Y D ne kadar yara alırsa İsrail o kadar yara alır.
E, Amerika o kadar yara alır. O yüzden bunlar çok önemli. Şimdi Putin bu konuda e, net bir şekilde Rusya Devlet Başkanı olarak e, olaya elle koydu. Ha ben gönül ister ki üçüncü ülkeye gerek yok. Biz niye Esad'la konuşamıyoruz ya? İlla bir ülke olacak. Ama Rusya olacak net. Zaten Rusya bunu sağladı. Son Şangay İşbirliği Teşkilatı'nda da Sayın Cumhurbaşkanı ile Putin'in yaptığı görüşmede Putin seve seve aracı olmak istediğini söyledi. Hatta Irak söyledi. Irak dedi ki gelin Bağdat'ta görüşelim. Efendim Rusya dedi ki isterseniz Moskova'da görüşelim. Hani tarafsız bir yer olsun. Şimdi Esad'ın da Türkiye'ye geleceği yok. Sonra dediler ki ortak Suriye sınırında bir yerde görüşelim. Bu da bu da konuşuluyordu. Ya bir yerde görüşülecek ama nerede görüşülecekse yani en kısa zamanda görüşecek seviyeye gelindi. Artık kaçınılmaz görüşme ve bu görüşme gerçekten de çok tarihi bir görüşme. Bölgede bölge ülkelerinin işbirliği çerçevesinde emperyalizme karşı omuz omuza mücadele edecek bir görüşme burada çok önemli bir ihtivası var. Bu bunun ihtivasını toplayıp özellikle bölge ülkelerine yayarak bir birlik çerçevesinde yapılan mutabakatlarla, yeni imzalarla bunlar daha da geliştirilebilir bu işbirlikleri. Bunun için adım atmak yeterli. Sayın Cumhurbaşkanı zaten adımı atmıştı. Memnuniyetle görüşürüz dedi. Beşar Esad biraz efendim böyle kuyruğu dik tutmaya çalışıyordu. Açık konuşuyorum yani Esad da biraz akıllı olacak. Vallahi Siyonizm var ya, ne Esad'ın gözünün yaşına bakar ne de bölgedeki diğer o efendim e, işte liderlerin gözünün yaşına bakar. Bu Siyonizm böyle canavar aç gibi bekliyor. Şimdi Lübnan'a saldıracak. Hizbullah'a bahane edip oraya girecek. Oradan oraya girmeye çalışacak. Çalışacak. Bunların hepsi oluyor. Bu arada e, orada da işler çok sıkıntılı hal almaya başladı. Hamas'ın yaptığı açıklamalar var. Halit Meşal'in özellikle e, canlı bomba e, eylemlerine geçileceği konusunda bir takım önemli söylemler var. E, özellikle e, Batı Şeria'da yapılan operasyonlar, sıkıştırma, İsrail'in yeni cepheler açması e, Hamas'ı buna zorluyor gibi. E, işte burada da çok büyük e, suikastler, yani ters suikastler, İsrail'e yönelik suikastler olabilir. Bu çok önemli. Birkaç kişinin ismi geçiyor. Mesela Ben Gvir daha önce bir kaza geçirdi. E, şimdi tekrar zaten hayatta. O da İsrailli bakan. Israrla Mescid-i Aksa'nın yıkılması gerektiğini söyleyenlerin arasında e, koyu bir Siyonist. E, burada biliniyor. Yani isim geçti diye söyledim. Hani olur olmaz o e, onu bilemeyiz. Ama bir tasarruf var, o kesin. Sevgili dostlar, inşallah bölgede dengeler, bölge ülkeleri beraber işbirliği yaparak hem okyanus ötesine karşı, emperyalizme karşı, Siyonist tehlikeye karşı bölgede işbirliği yaparak kendi bölgesinde, kendi bölgesinin ülkeleriyle beraber adım atarak, kendi işbirliklerini kurarak bu bölgede daha ferah ve müreffeh bir şekilde yaşamak için imza atarlar, adım atarlar, mücadele ederler diyelim. Videomuzu burada bitirelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına lütfen samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.